Boyunca Avrupalılara korku saldı. Ancak araştırmalar sanıldığı kadar güçlü olmadıklarını gösteriyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün e, sizlerle beraber bir e, şey piyanoya bakmayarak, e, yani böyle gözlerim kapalı olacak ve de piyanoya bakmayarak e, piyano çalmaya çalışacağım.
İngiliz Sunday Times gazetesi bir makalesinde İstanbul'da yapılan arkeolojik kazılara yer verdi. Küçükçekmece Gölü'nün Bakneo antik kentindeki çalışmalar Viking iskeletleri üzerinde yoğunlaştı.
O zaman başlayalım.
Kazılarda Vikinglerin yetersiz beslenen ve güçsüz bir topluluk olduğu keşfedildi.
E, tam tamına üç tane piyano çalacağım. Birincisi e, Ay Dede, ikincisi dokuzuncu senfoni, üçüncüsü ise Bana Bir Masal Anlat Baba.
Ayrıca Viking iskeletlerinde savaşmaya bağlı travmatik yaralar bulunmadı.
Ee, başlayalım.
Yani sanılanın aksine savaşarak değil, doğal sebeplerle öldükleri sanılıyor.
Böyle gözlerim kapalı piyano çalma challenge yapacağım. Tam tamına üç tane hakkım olacak ve bu üç tane hakkı da e, yenersem en başa geçeceğim.
yirmi yaşındaki bir Viking iskeletindeki incelemelerde ise kaslı yapıya sahip olmadığı ve ölmeden önce açlık çektiği görüldü. Bölgede üstünde araştırma yapılan daha birçok Viking iskeleti bulunuyor.
Başlayalım. Let's go. Bakmıyorum.
Arkeologlar İstanbul'daki Vikinglerin paralı asker, tüccar ve zanaatkar olarak bulunduğunu düşünüyor. Birçoğunun Bizans kültürünü benimseyerek topluma karıştığı sanılıyor. Öyle ki İstanbul'dan Avrupa'ya gidenlerin buradan köfte ve baharat taşıdığı, İsveç yemeklerinde de bu içeriklerden esinlenilmiş olabileceği düşünülüyor.
Değerli izleyenler, Türkiye'de çok bilinmeyen bir hobi ve iş kolu, tarihi canlandırma. yirmi bir yaşındaki Cem Tanyü de küçük yaşlardan beri hem tarihe hem de dönem filmlerine meraklı ve bu merakını hem bir uzmanlığa hem de bir hobiye dönüştürdü. Yıllar içinde onlarca farklı askeri üniforma topladı.
Evet arkadaşlar, piyanoya bakmayarak çalmayı başardım.
Bulamadıklarını da kendisi dikmek için müze müze gezdi.
Şimdi piyanoya bakmayarak çalmayı başardığım için bir sonrakine geçeceğiz.
Kaynak araştırmaları yaptı. Cem Tanyü'nün hikayesini Uzay Kesmen'in haberinden izleyelim şimdi.
Tam tamına on puan aldım. Eğer otuz tane puan alırsam bu otuz tane puanı yüz gibi düşünün.
Müze müze geziyor, kaynak araştırıyor.
Çünkü sadece üç tane çalacağım. Şimdi başlayalım.
Tarihi değerdeki askeri üniformaların neredeyse kopyasını dikiyor.
Ee, özellikle Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, yirminci yüzyıl genelinde e, son dönemlerde Türk askeri tarihi üzerine çalışmalar yapıyorum.
Evet arkadaşlar, Ay Dede'ye de bakmayarak çaldım.
Cem Tanyü yirmi bir yaşında. Küçük yaşlardan itibaren tarihe ve savaş filmlerine merak saldı.
Şimdi en zor kısma geçelim. Bana bir masal anlat baba.
Özellikle de askeri üniformalara ilgisi vardı.
Bakmayarak.
Esas ana amacım tarihin unutulmaması.
Bu amaç için çocukluğundan başlayan ilgisini hobiye dönüştürdü.
Ya ama baktım ya. Son bir tane hakkımı yendim en baştan. Eğer e, bu arada şunu söylemeyi unuttum.
Aşağı yukarı on on iki senedir yavaş yavaş para biriktire biriktire antikacılardan, bit pazarlarından, yurt dışı gezilerinden ne bulabilirsem toplamaya başladım.
Eğer e, on beş tane, yani eğer bir tane hakkımı yendim, bu üç tane hakkımı yaparsam ta en baştan başlayacağım, dokuzuncu
on altı yılından itibaren kullanılan bir üniforma.
Cem Tanyü'nün odası adeta bir sergi salonunu andırıyor.
senfoniden.
Odanın her bir köşesinde tarihi üniformalar ve objeler yer alıyor. Mesela bu da Birinci Dünya Savaşı'na ait bir topçu subay üniforması.
Aşağı yukarı envanterimde on on beş tane e, üniforma var. Bunların yedi sekiz tanesi tamamlanmış üniforma. Obje olarak özellikle ekipmanlar var.
Evet arkadaşlar.
Askerlerin kullanmış olduğu kütükler, kemerler, botlar, süngüler, e, replika tüfekler, e, tabancalar ve madalyalar.
otuz tane hakkımı da yendim. Yani otuz puan aldım. Sadece bir kereliğine yenildim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Tam tamına yüz puan aldım.
Cem Tanyü bulamadığı üniformaları da kendisi dikiyor.
Siz de yorumlar kısmında belirtin, bakmayarak piyano çalabiliyor musunuz diye yorumlar kısmında belirtin.
Üzerinde gördüğünüz e, aslında Birinci Dünya Savaşı üniforması olan İstiklal Harbi olarak için kullandığı e,
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.